Takım böyle.
Kim attı?
Muhammed takım.
He?
Abinin takım.
Sait'e bak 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 bak. Beğeniyor, beğeniyor.
O muydu Sait?
Ee, Sait o.
O <laughs> tamam diyorum.
Neyse biz konuşmuyor musun?
Kırmızı ayakkabı. He.
Videolu mu çekiyor?
Abla.
Baba gidiyor, gidiyor, gidiyor. Arda Güler gibi gidiyor. Bak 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 şuna bak.
<laughs> Baksana o döktürüyor.
Ya döktürüyor, gibi döktürüyor.
Döktürüyor oğlum. Oğlum döktürüyor oğlum benim. Bak.
Muhammed de hiç gelmedi mi? İstesin abi.
Oğlum gördü gördü o.
Muhammed Muhammed top kaptı ama
Uyuyor, uyuyor da. Bak bak bak. Sen bilirsin. Yok o kadar da değil. O kadar abarttığı kadar da değil. Değil mi?
Öyle böyle bir boyacı maçlar abi.
Allah ya.
Ama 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 ama
Ama ya o kadar abarttığı kadar da değil abi.
Kimin oğlu ya?
Ya ben bilmiyorum abi. Allah Allah.
karma takım abi şunu.
Karma olsun. Ne ne o şampiyonluk diyor beş haftadır. Bakalım o kadar oynuyor.
Ah.
Aferin be. Onun gözüne bak.
İyi vurdu, iyi vurdu.
İyi bu.
Ama bir yakalayayım.
Buraya bak var ya.
Evet, iyi vurdu ama böyle şey mi olur?
Tadından yenmez. Takıma girer. Böyle bir şey.
Kim?
Kaç hafta gençim var.
Girer girer. Bunların ikisi de girer. Yani şu anda girer.
Girer abi. Girer abi.
Şu an izlediğime göre.
Oynar da.
<coughs> Eh, eh, nereye pas veriyor? Eh, eh.
Ver oğlum.
Gördün mü? Eh, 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 eh. Gördün mü? Ne, ne? Abartı. Pas veriyor ama abartı abi. Eh, dur bak. Eh, eh. İyi çevirdi. Bak güzel çevirdi. Bak Sait'e bak. Sait'e bak, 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 bak. Bak, bak, Sait'in pası gördün mü?
Evet.
Bak şimdi daha bekliyor.
Bak.
Nasıl pas verdi maşallah. Maçta yapmadılar ya. Lan eşek sıpaları.
Evet abi işte.
Lan bu kadar mı olur ya? Lan şurada yapamıyor ya.
Ya takım da takım da kötüydü abi.
Ya kötüydü de bu kadar değildik abi ya.
Komple komple kötüydü komple abi. O Aykut Aykut var ya. Hele o Eymen beni var ya.
Ölüyorlardı.
Eymen demiştim.
Öldürdüler beni ya. Hepsi hepsi ya.
O şey var ya Hüseyin ve ben.
Muhammed'ine bak bak bak. İyi pas verdi ha vallahi ya. Bakıyor hoca ya. Full onlara bakıyor.
Hele Sait uzaktan bir vurursa, gol atarsa sen seyret. Uzaktan benim çalıştırdığım gibi atarsa iyi.
Pas verse daha iyi. Pas.
Hemen atsa bak.
Olsun olsun olsun. Orada o, o ayağını da tut.
Atmıyor.
Hadi hadi hadi. Bas bas.
Hadi oğlum çalımı bırak.
Yok. Topa bırakıyor. Bas bas.
Biraz kalabalık.
Sait şimdi boş alana kaçması lazım, adamın yanına gidiyor.
Tamam evet. Biraz kalabalık mı geldi bana? Bana çevirme oğlum çevir.
Olsun, kalabalık olsun anasını. Bizim, bizim Sait burada rahat oynar ya. Ne diyorsun sen ya?
Oo iyi.
Bak bak bak. Bak.
Gidiyor Sait. Kara fırtınalar gidiyor.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Sait kara fırtına.
Hadi bak bak, akla bak, akla.
Akıla bak. Vay koçum benim.
Akla bak.
Uy yerim burada. Baba baba baba.
Bak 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 bak.
Burada hava vurdu.
Evet.
Ufak diyordu hani. Ne oldu? Ufak dediği adama bak. Her yerden çıkıyor.
Bak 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 şimdi.
Bu videoyu at da akşam izleyelim.
Ya oğlum bıraktınız ya.
Hayır.
Ha öyle yapıyor. Ya öyle değil mi?
Bizim Hı?
Haydar, haydar, haydar.
Aldı topu bak. <laughs> Aldı topu.
Hadi. Kalk lan.
Ha bak.
Bak bak bak. Nasıl pas verdi ya?
<laughs> Sen ne diyorsun ya?
Sen birazcık daha boyu olsa var ya. Kimse de bunu tutamaz ya.
Evet, evet. Bak hadi lan, hadi lan. Nereye gidiyorsun lan? Koşsana lan.
Bastı bak. Sen.
Ya niye bırak? Topu bıraktın lan? O salak orada niye koşuyor?
Kaçar.
Topa niye bıraktın? Abi topa niye bak?
Çizgi çizgi var orada öbür tarafta da var.
Ha çizgi mi var? Ha. Ha ben de anladım.
Tam değil.
Takım ha. Sağ şey bende.
Tam değil.
Ya ben de tam sanıyorum. Ha. Hadi Muhammed, hadi Muhammed.
Hadi, hadi Muhammed biraz ya bir bas ya, la bir bas ya.
Bas Muhammed.
Ya arkadaş bizim dememize gerek yok ya. Topçu adam uyanık olur ya. Muhammed bak bak kaç. La bir arkaya üçü, üçü arada bak.
Bak.
İkisi de, üçü de aynı yerdeler.
Bak.
Ya arkadaş üçünü ne arıyorsun? Şöyle geç ya. <coughs> Orada bak. Bak alan arıyor. Gördün mü? Kendine koşuyor, alan arıyor.
Evet. Herhalde bizimkinin orta sahada oynatıyor abi.
Ya bilmiyor ki adam nerede olduğunu.
Yok yok. Sordu ya orada. Unuttu herhalde.
Allah alabilir.
Orta sahada oynuyor. Bas hadi. Bas oğlum. Bas. Aferin oğlum.
Aldı.
Aferin. Sakatlanma lan. Kalk hadi kalk.
Yatar.
Kalk.
Yattı.
Kalk.
İşte böyle olacak işte. Uyanık ol diyor bize.
Oldu oğlum.
Ol ol. Bir.
Metin hocam.